Merhaba arkadaşlar. Bugün LiFePO 24 volt 100 amper yapacağız. 100 amper yapacağız. İki tane hücre, iki tane 12 volt 100 amperi 24 volt 100 amper yapacağız. Birleştirerek detaylı açıklama yapacağım bugün. Birkaç arkadaşımız istekte bulunmuştu. Burası artı, burası eksi. Aynı şekilde eksi, artı, artı ile eksi birleştiriyoruz. Şöyle bir parça yaptırmıştım. İki aküyü birleştirmek için ölçtüm şuraları. Bir tane lama yaptırdım. Şu an burası 24 volt 100 amper oldu. Hemen bakalım isterseniz. 28.2 24 voltluk akümüz oldu. Şimdi burada da balans eklemelerini yapacağız. Şöyle BMS devrem. Şunu çıkartayım şuralardan. Şöyle BMS devrem. Şurada BMS devrelerimin balans kabloları. Şu siyah eksidir. Eksiden sırayla her hücre arasına kabloları, balans kablolarını yerleştireceğiz. Burası eksiydi zaten. Eksiye ilk baş ekliyoruz.
Ondan sonra ikinci kablomuz şu siyahtan sonra gelen şu. Bunu da şurası 100 amper 3.2 volt. İkinci hücreye geçerken her iki hücre arasına bir tane balans ekliyoruz. İki hücre arasında. Benimki LiFePO akülerim hazır olduğu için yerleri belli. Ama olmayan bazı LiFePO akülerde yerleri belli değil. O yüzden daha farklı olabilir. Hani şekil aynı. İki hücre arasına şu 100 amper, 100 amper 3.2 volt. İkisini birleştirme yerinden bir tane balans ekliyoruz. Balans kablosu. Bu ikinciydi. Gene sıraya devam ediyoruz. Üçüncü kablo. Üçüncü kablo. Üçüncü kabloyu da gene aynı sıradan, bu şekilde aynı sıradan nasıl sırayla gidiyorsak burada da gene aynı şekilde sırayla gidiyoruz. Buraya geçtik. Buradan buraya. Üçüncü balansımız da tamam. Sıra dördüncü balansımızda. 3, 4. Şu. Bunları sırayla yaparsak daha sağlıklı olur. Devam ediyoruz sırayla. Sıra bunda. Dördüncü tamam. Sıra beşincide. Aynı şekilde arkadaşlar. Beşinci kabloyu alıyoruz. Yine sıraya devam ediyoruz. Ondan sonra buradaki ister buraya takın, ister buraya takın. Çünkü ikisinin bir arasına takmış oluruz yani. Şuraya şöyle takmış oluruz yani. İster buraya, ister buraya. İkisinin arası oluyor bu. İkisinin bağlantı noktası.
Bunu da bağladık. Sıra. Yine aynı şekilde sırayla devam ediyoruz. Şunun ikisini bağlamıştık zaten şu balans. Sıradakine 1, 2, 3, 4, 5, 6. balans. Yine aynı şekilde 1, 2, 3, 4, 5, şu 6. balans. Sırada yine aynı devam ediyoruz. Takip ediyoruz. 7. balans. 3, 4, 5, 6, 7. Sıradaki 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. balans. Yine aynı şekilde devam ediyoruz. Takip ediyoruz. İki hücre arasında balans ekliyoruz. Ve son balansımız. Arkadaşlar bütün balanslar ekledik tek tek. Sırayla. Eksiden başlıyoruz. Siyah eksidir. Siyahtan başlıyoruz. Sırayla siyahın yanından sırayla başlıyoruz. Bu sıra nasılsa aynı şekilde bu sıradan balans sırasında aynı şekilde devam ediyoruz. Hepsini artıya kadar.
BMS devremde de akü çıkışı, şu kablo mavi olan akü çıkışı. Bu da akü çıkışının şu kısmına bağlıyoruz. Eksisine. Her zaman eksiden alınır. Eksiden alınır. Şurada zaten yazar B batarya eksi. Şurada batarya eksinin çıkışı eksisi şu olur. Siyah. Burası da artı. Artı hiçbir şey takılmaz. Normal. Şimdi balans kabloları BMS devremize takıyoruz. BMS devresini en son takıyoruz. Bittikten sonra ondan sonra takıyoruz. Şimdi şu an BMS devrem kapalı gözükür. Çünkü bir kere şarj edildiği zaman BMS devrem aktif hale gelir. Kendisini şu an koruma altına aldığı için kapalı. Şarj ettiğimiz zaman BMS devrem aktif hale gelir. O zaman da 28.5 olur. Şu an BMS devrem kapalı. Şarj etmeye başlayınca aktif hale gelir. Burası eksi, burası artı. Çıkışlarım bunlar. Arkadaşlar sorularınız varsa bildiğim kadar yardımcı olurum. 24 volt 100 amper yaptım LiPo akümde. Bundan sonra da 12 volt 200 amper yapacağım. Bundan sonraki videomda onu yapacağım. Sorularınız varsa bildiğim kadar yardımcı olurum. Detaylı video oldu. Sıfırdan yaptım. Arkadaşlar kanalıma abone olup videomu beğeni atarsanız sevinirim. Şöyle detaylı yakından çekim yapayım. BMS devrem. Balanslarım tek tek ekledim.
Arkadaşlar bir dahaki video, sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Soru ve görüşlerinize her zaman yardımcı olurum. Bildiğim kadar. Tekrar söylüyorum. Bir dahaki video 12 volt 12 volt 200 amper olacak. Kanalıma abone olup videomu beğenirseniz sevinirim arkadaşlar.